Ne oldu?
Gülben ne oldu, bir şey desene.
yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen.
Safiye bugün ilk kez yürüdü.
yirmi üç Temmuz. Gülben bugün ilk kez anne dedi. Annesine değil, Safiye'ye. on bir Mart. Han bugün okuldaki maçta dört gol atmış. Çok mutluydu.
Odasına gazoz bıraktım. Benim koyduğumu bilmiyor.
Sen koymamış mıydın o gazozu?
Neriman'ın boyu üç santim daha uzamış. Hızlı büyüyor kerata. Bak abla, haklıymışım. Baba bizi eskiden de seviyormuş. Uzaktan da olsa seviyormuş.
Burada bir tane daha defter var. Unutmama defteri.
Ne yazıyor peki?
Boş ver abi. Unutmaması gereken şeyler işte.
İnci öldü. İnci deme.
İnci'nin ölümünü bir türlü kabullenememişti. Yazık. Bunu ne zaman yazdı acaba? Han'a Ceylan diyebilirsin, barıştılar. Ceylan'a arada rüya de kıskansın, iyidir. <laughs> Ya babama bak, demek bilerek yapıyormuş bunu. Bak abla, ne yazıyor?
Naci ölmemiş. Naci ölecekmiş. Naci ölmeyebilirmiş. Naci ölmeyecekmiş. Naci hepimizi gömecekmiş. Ay Allah'ım.
Allah korusun. Hiçbirinizi gömmeye niyetim yok.
Ee, günlük değil not yazmış Naci, yanlış anlama sakın.
Ver bir. Abla bir dakika.
Anladım Safiye. Uzun zamandır sizi böyle neşeli görmemiştim. Hikmet amca gene yaptı yapacağını.
Bak.
Ne?
Safiye'ye Okşan'da sucuk yediğimi söyleme. Bak görüyor musun abla? Soracağım ama ben o Okşan'a.
Aman Gülben. Neyini soracaksın Allah aşkına? Adam gider ayak biraz mutlu oldu. O da Okşan sayesinde.
Abla abla bak Gülben'e düğünde hediyeni taktın. Safiye'ninkini unutma, kıskanır sonra.
Aa, ya baba be. Kızlarına araba kullanmayı öğret.